Mental Doz'a hoş geldin. Bu podcast'te altyazı var. Böylece daha rahat takip edebilir ve fikirleri kendi hızında sindirebilirsin. Hazırsan başlayalım.
Bağımlılık hayatımıza sinsi bir şekilde girer. Ve bunun ne kadar yıkıcı olduğunu çoğu zaman fark etmeyiz. İlk başta dikkat çekmez. Her zaman bir iğne ya da bir şişe değildir. Bazen bir dakikadan kısa sürede Instagram'da 9. kez ekranı aşağı kaydırmandır. Bazen sadece iyi hissetmek için birinden gelecek mesajı beklemektir. Bazen bir bölüm daha dersin, sonra bir tane daha, sonra bir sezon biter. Ve bir noktada bu durum sana normal gelmeye başlar. Ta ki gelmeyene kadar. Artık bir haz peşinde koşmuyorsundur. Aslında kaçtığın şey içindeki derin bir boşluktur. Ve işin en korkutucu yanı şudur. Çoğumuz bu boşluğun nereden geldiğini bile bilmiyoruz.
Eğer buraya kadar dinlediyseniz ve hoşunuza gittiyse lütfen Mental Doz kanalına abone olmayı unutmayın. Bu desteğiniz bizim için gerçekten çok değerli. Hepinize şimdiden teşekkürler.
Eğer İsviçreli psikolog Carl Jung'a bağımlılık nasıl tedavi edilir diye sorsaydın, sana detoksla başlamazdı. Davranışa da odaklanmazdı. Sana doğrudan ruhunla ilgili sorular sorardı. Çünkü Jung'a göre bağımlılık sorun değildi, bir belirtidir. Bizler dopamin açısından yoksullaşmış ve uyaranlara bağımlı hale gelmiş bir dünyada yaşıyoruz. Zihnimiz sürekli daha iyi hissetmeye çalışıyor ama aynı döngü içinde sıkışıp kalıyor. Motivasyon ve ödülle ilişkilendirdiğimiz dopamin sadece yaptıklarımız yüzünden değil, kendimizi anlamadığımız için de tükeniyor. Jung buna benlikten kopuş derdi. Ego değil, ünvan değil, senin en derin, en bütünleşmiş halinden kopuş. Amaç, yaratıcılık ve anlamla bağlantılı olan o öz benlikten uzaklaşma. Jung'a göre bağımlılık yalnızca bir rahatlama arayışı değil, bilinç dışından gelen ruhsal bir susuzluktur. Bütün olma çağrısıdır. Onun sözleriyle bağımlılığın her türü zararlıdır. İster alkol olsun, ister morfin, ister idealler. Burada kastettiği şey şuydu. Kök neden madde değildir, boşluktur. Modern bağımlılık yaklaşımlarının çoğu tam da burada yetersiz kalır. Alışkanlığı tedavi ederiz ama insanı görmeyiz. Sızıntıyı kapatırız ama temeldeki çatlağı görmezden geliriz.
Jung, kalıcı iyileşmenin ancak içimize dönmeye cesaret ettiğimizde mümkün olduğuna inanıyordu. Bastırdığımız gölge yönlerimize bakabildiğimizde, yargıladığımız, korktuğumuz, görülmek isteyen ama susturduğumuz parçalara alan açtığımızda ve eğer bunlar sana ağır geliyorsa yalnız değilsin. Çünkü gerçek şu ki, gölge kötü değildir. Gölge bastırılmış enerjidir ve ironik biçimde iyileşmenin kendisi orada saklıdır. Ama işin en etkileyici kısmı burada başlıyor. Jung bize sadece teoriler bırakmadı, bir harita bıraktı. Kaybettiklerimizi yeniden bütünleştirebilmemiz için psikolojik ve ruhsal bir yol haritası. Dopaminin neden tükendiğini ve onu doğal yollarla nasıl geri kazanabileceğimizi gösteren araçlar. Haz peşinde koşarak değil, anlamla hizalanarak yaşamayı öğreten araçlar. Bu videoda bu araçlara derinlemesine gireceğiz. Hem pratik, hem ruhsal, hem de bugünden başlayabileceğin araçlara. O yüzden videonun sonuna kadar kal. Çünkü keşfedeceğin şey sadece bağımlılığı nasıl tedavi edeceğin değil, bağımlılık aracılığıyla sana seslenen parçanı nasıl anlayacağın olacak. Ve devam etmeden önce, eğer zihnini genişletmeyi ve hayatın daha derin katmanlarını keşfetmeyi seviyorsan, bu içsel yolculuğun hiçbir anını kaçırmamak için kanala abone ol. Şimdi şunu soralım. Eğer bağımlılık bir belirti ise altında ne var? Dopamine bakalım ama bir moda kelime olarak değil, bir haberci olarak. Dopamin sadece iyi hissettiren bir kimyasal değildir. Hayatta olduğumuzu hissettiren her küçük eylemin arkasındaki itici güçtür. Motivasyondur, beklentidir, ödüldür. Gelen bir mesajın titreşimi, tatlının ilk lokması, aklımdasın diyen sıcak bir mesaj. Dopamin düştüğünde hayat gri, ilhamsız ve düzleşmiş gibi hissettirmeye başlar. İşte arzu tam burada doğar. Ama dopamin tükenmesi Netflix'le ya da fast food'la başlamaz. Genellikle çok daha erken başlar. Duyguların bastırıldığı ortamlarda başlar. Otantik olmanın bedelinin olduğu yerlerde. İyi çocuk olman, güçlü olman ya da herkesi toparlayan kişi olman gereken zamanlarda. Hayatta kalmak için kendi ihtiyaçlarını itmeyi öğrenirsin ve bunu yaptıkça özbenliğinden koparsın. Jung buna psişik bölünme der. Kabul görmeyen parçalarını gömersin ve onların yerine bir maske inşa edersin.
Peki beyin bu kronik kopuşla ne yapar? Rahatlama arar. Kimisi şişede arar, kimisi bir ilişkide, kimisi ekranda. Ama mesele şey değildir. Mesele hissetmeye çalıştığın duygudur. Anlam kıvılcımı, yeterli olma hissi, kısa da olsa canlı hissetme anı. Böylece bir döngünün içine gireriz. İçsel boşluk, dopamin çöküşü, kaçış davranışı, suçluluk ve daha fazla boşluk. Jung bu döngünün irade gücüyle iyileşmeyeceğini biliyordu. Bunun adı entegrasyondur. Jung bir keresinde şöyle yazmıştı: Aydınlanma, ışık figürleri hayal ederek değil, karanlığı bilinçli kılarak olur. Yani acıyan parçaya sırtını dönmek değil, ona yönelmek. Şu soruları sormak. Bu bağımlılık hangi acıyı uyuşturmaya çalışıyor? Hayatta kalmak için hangi parçamı terk ettim? Jung'un yaklaşımı burada radikal biçimde ayrılır. O sadece ayık olmanı istemezdi. Bütün olmanı isterdi. Ve bütünlük farkındalıkla başlar. Kalıpları başarısızlık olarak değil, bilinç dışından gelen ipuçları olarak görmekle. Seni eve çağıran duman işaretleri gibi. Bu yüzden Jung, rüyaların kutsal olduğuna inanıyordu. Semboller ve arketipler bu yüzden önemliydi. Onlar unuttuğumuz parçaların mesajlarıydı. İçimizde hala yaşayan çocuk, asi, şifacı, yaralı olan. Onlara alan açmadıkça bizi asla tamamlamayacak şeylerle bütün hissetmeye çalışırız. Ama güzel haber şu: bağımlılığı bir başarısızlık olarak görmekten vazgeçip, onu bir mesaj olarak gördüğün an iyileşme başlar. Bağımlılık sen değilsin. Psikeni, işlenmemiş bir acıdan korumak için geliştirdiğin bir başa çıkma mekanizmasıdır. Ve artık hazırsın, meraklısın ve bu her şeydir. Şimdi üç araca bakacağız. Pratik, ruhsal ve besleyici araçlar. Bu araçlar bağımlılıkla savaşmak için değil, onu dinlemek için vardır. Birinci araç, gölge çalışması. Jung'un en devrimci kavramı gölgedir. Reddettiğimiz, inkar ettiğimiz ya da yargıladığımız her şeyi sakladığımız gizli alan. Öfke, üzüntü, kıskançlık, korku, güçlü, sevilmiş ve görülmüş hissetme arzusu. Bu parçalar yok olmaz, yer altına iner ve bağımlılıklarımızdan, yansıtmalardan ve tekrar eden kalıplardan sızar. Gölge çalışması, bilinç dışını bilinçli kılma sürecidir. Kendinle oturup şu soruyu sormaktır. Kabul edilemez sandığım için hangi parçamı kilitledim?
Bakmak istemediğim ama en çok bakmam gereken gerçek ne? Bunu yazı yazarak başlatabilirsin. Kendine şunu sor. Bağımlılığımın bir sesi olsaydı bana ne söylerdi? Yargısız yaz. Konuşmasına izin ver. Yüzeyin hemen altında ne kadar çok gerçek olduğunu göreceksin. İkinci araç, nefes çalışması. Jung bunu doğrudan öğretmedi ama bugün yaşasaydı, bilinç dışına beden yoluyla ulaşmanın en doğrudan yollarından biri olarak görürdü. Nefes çalışması, bilinçli ve ritmik nefesle düşünce zihnini aşarak depolanmış duygusal enerjiye ulaşmaktır. Nefes, hem otomatik hem de kontrol edebildiğimiz tek bedensel fonksiyondur. Bilinç dışına açılan bir kapıdır. Bilinçli nefes aldığında sinir sistemine şu mesajı verirsin: Artık güvendesin, bırakabilirsin. Sonrasında bastırılmış duygular, çözülmemiş travmalar ve unutulmuş anılar serbest kalabilir. Bazıları ağlar, bazıları güler, bazıları titrer, bazıları hiç yaşamadığı bir berraklık hisseder. Bu sadece duygusal bir arınma değil, psikolojik bir entegrasyondur. Bağımlılığın uyuşturmaya çalıştığı enerjiyi açığa çıkarırsın. Bağımlılık uyuşturur, nefes açığa çıkarır. Tek bir seans bile aslında arzuladığın şeyin bir madde değil, kendin olduğunu fark ettirebilir. Üçüncü araç, ruhla diyalog olarak sembolik ritüel. Jung derdi ki, ruh imgelerle konuşur. Bu yüzden semboller, rüyalar ve ritüeller bu kadar güçlüdür. Entelekti atlar ve doğrudan bilinç dışıyla konuşur. Bağımlılıkta sadece alışkanlıklarımız değil, iç dünyamız da susturulmuştur. Ritüel bu diyaloğu yeniden açar. Ama boş bir seremoni değil, bilinçli bir bağ kurma eylemi. Sessiz bir yer bul, bir mum yak, ateş arınmanın kadim sembolüdür. Bir aynanın karşısına otur ve kendi gözlerinin içine bak. Yargılamak için değil, tanıklık etmek için. Şunu söyle: bir şeyden kaçmaya çalıştığımı biliyorum. Henüz tam anlamıyorum ama dinlemeye hazırım. Bağımlı olan parçana bir mektup yaz. Utandırmak için değil, anlamak için. Katla ve mumun altına koy. 15 dakika boyunca nefes al ve orada kal. Bu düzeltmekle ilgili değil, yeniden bağlanmakla ilgilidir. Artık yalnız olmadığını derin benliğine hatırlatırsın. Şimdi belirtilere baktık, gölgeyle tanıştık ve yenedeki bağlanma yoluna girdik. Şimdi gerçek simya başlıyor. Dönüşüm.
Çünkü bağımlılığı iyileştirmek, bir alışkanlığı kırmak değil, daha gerçek birine dönüşmektir. Bağımlılığın susturmaya çalıştığı çağrıya cevap vermektir. Jung buna bireyleşme derdi. Bütün benliğin olma yolculuğu. Mükemmel değil, cilalı değil, bütünleşmiş. Çoğu insan, iyileşmenin bağımlılıktan önceki haline dönmek olduğunu sanır. Ama Jung derdi ki, o hal zaten bölünmüş, kopmuş ve acı çekiyordu. Amaç geri dönmek değil, içinden geçmek. Bağımlılığın seni işaret ettiği kişiye dönüşmek. Kaçmaya ihtiyaç duymadan bütün hisseden versiyonuna. Günlük hayatta bu neye benzer? Birinci adım. Ruhunu besleyen bir hayat inşa etmek, sadece programını değil. Jung'a göre çoğu nevroz, yaşanmamış bir hayattan doğar. Seni tüketen iş, uyuşturan ilişkiler, ruhunu ifade etmeyen rutin. Vakumda iyileşmezsin. Gerçeğini yansıtan bir ortamda iyileşirsin. Şu soruları sor. Hayatımda bağımlılığı besleyen ne var? Ve özgünlüğümü besleyen ne var? Küçük başla. Günde bir seçim, bir dürüst konuşma, bir yaratıcı alan, bir sınırı onurlandırmak. Bunlar disiplin değil, ruh eylemleridir. İkinci adım, uyarımın yerini anlam alsın. Bağımlılık aşırı uyarılmış ama bağ kurmamış bir hayatta gelişir. Konuşmak yerine kaydırırız, düşünmek yerine tüketiriz. O yüzden alışkanlığı nasıl bırakırım diye sormak yerine, bu arzu benden ne istiyor diye sor. Duygusal ve ruhsal olarak dopamin döngülerini anlam döngüleriyle değiştir. Yargılamadan sanat üretmek. Sessizlikte oturup ne hissettiğini sormak. Sadece eğlendiren değil, seni sarsan şeyler okumak. Küçük sohbet değil, alan tutan insanlarla zaman geçirmek. Hayatın gerçek benliğinin hoş karşılandığı bir alan olduğunda bağımlılığın gücü azalır. Üçüncü adım. Nüksü başarısızlık değil, haberci olarak görmek. Jung netti. İyileşme doğrusal değildir. Bilinç dışı spiral hareket eder. Nüks olursa bu utanç değildir, bilgidir. Psikenin sana bir şeyi kaçırdığını söylemesidir. Başa dönmedin. Spiralın daha derin bir katmanındasın. Ve bu sefer araçların var, farkındalığın var, dilin var, şefkatin var. Gerçek mucize, bağımlılığın kendini bulma sebebin olmasıdır. Bir zamanlar seni kıran şeyin, özgürlüğe açılan kapıya dönüşmesi. İşte bireyleşme budur. Kendini geliştirmek değil, iyileşmek değil, geri alma. Kaybolmuş parçalarının geri dönüşü.
Gölge, çocuk, sanatçı, hayalperest, ruhsal arayıcı. Hepsini tek, tutarlı ve canlı bir hayata dokumak. Eğer bir işaret bekliyorsan, işte bu. Bu senin dönüşünün başlangıcı. Eğer bu yolculuk sana fısıldadıysa bile, yorumlara "Eve dönüyorum" yaz.
Mental Doz Podcast'ini dinlediğiniz için teşekkürler. Bu videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Zihninize iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.